ay karanlık Maviye, maviye çalar gözlerin Yangın mavisine, rüzgarda asi Körsem, senden gayrısına yoksam, bozuksam Can benim, düş benim Ellere nesi, hadi gel Ay karanlık, itten aç yılandan çıplak Vurgun ve bela gelip durmuşsam kapına Var mı ki doymazlığım İlle de ille sevmelerim, sevmelerim gibisi Oturmuş yazıcılar fermanım yazar Ne olur gel ay karanlık Dört yanım Puşt zulası... Dost yüzlü... Dost gülücüklü... Cigaramdan yanar... Alnım öperler... Suskun... Hayın... Çıyansı... Dört yanım... Puşt zulası... Dönerim... Dönerim... Çıkmaz... En leylim gecede... Ölesim tutmuş... Etme gel... Ay karanlık